iki Kasım, Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen gazetecilere karşı işlenen suçlarda cezasızlıkla mücadele günü. Biz iki bin on üç yılından bu yana her yıl bugün de toplantılar düzenliyorduk. Covid on dokuz salgını nedeniyle artık fiziksel toplantılar düzenleyemez olduk ama yine de bugünü değerlendiriyor ve yıllık raporlar hazırlıyor, internet konferanslarıyla destekleyerek yayınlıyoruz. Üstelik tanımı daha da geniş tutarak, yani sadece gazetecilere karşı işlenen suçlar değil, tüm suçlara uygulanan cezasızlık konularını kapsayacak şekilde. Bu yılki toplantıda aynen aylık toplantılarımız gibi İ H D'nin dört bölgeden raportörlerinin bölgesel raporları ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın genel değerlendirmesiyle birlikte oluyor. Buyurun. Ama önce cezasızlık, impunity nedir? Cezasızlık, suçların soruşturulmasının, faillerinin bulunmasının, yargılanmasının ve cezalandırılmasının mümkün olamaması hali. Gerçekleştirilen eylem tüm hatları ve niteliğiyle bir suç teşkil etmesine rağmen suçlunun yasama, yürütme ya da yargı birimleri tarafından doğrudan ya da kanun hükümleri kullanılarak yargılamadan muaf kılınması veya olması gerekenden daha az cezaya mahkum edilmesi sağlanıyor. Yani cezasızlık suç ile ilgilenmiyor ama suçluyu koruyor. Kimler korunuyor? Yargılanmaları için amirleri tarafından izin verilmeyen memurlar. Nerede oldukları belli olan <laughs> ama bir türlü bulunup mahkemeye getirilemeyen polisler, askerler, memurlar. İdare tarafından makbul görülen, resmen ya da el altından desteklenen paramiliter gruplar, militanlar. İdarenin genel politikasıyla örtüşen adam öldürme, hırsızlık, tecavüz gibi kriminal olayların failleri. Yolsuzlukları yapanlar, katılanlar, yolsuzlukları örtbas etmek için destek verenler, sahte rapor düzenleyenler filan. Bu açıdan devletin doğrudan sorumluluğu söz konusu. Nasıl korunuyor? Yıllar süren davaların zaman aşımına uğratılarak kapatılması. Kolluk kuvvetlerinin, savcı ve hakimlerin kendi düşünce yapıları nedeniyle bazı kişilere veya kimliklere yapılan saldırıları görmezden gelmesi, kovuşturma görevini yerine getirmemesi ve ilgili delilleri sağlamaması nedeniyle takipsizlik kararları verilmesi.
Yargılanabilen olaylarda hafifletici nedenlerin sonuna kadar kullanılması, suçlu lehine bir izlenim uyandırılması gibi yollarla korunuyor. Neden korunuyor? Terörle mücadele, asayiş güvenlik, ülkeyi hedef alan dış kaynaklı komplo teorileri, politik kutuplaşmalar gibi siyasi nedenlerle veya maşizm, erkek egemen kültür, maçoluk, homofobi, eşcinselliğe duyulan nefret, itaat kültürü, tebaa geleneği, sosyal kutuplaşmalar sonucu bazı etnik veya dini grupların ötekileştirilmesi gibi sosyal nedenlerle suçlular korunuyor, cezadan tamamen kurtarılamadığı durumlarda da en hafif cezalarla atlatmaları sağlanıyor. Medyanın rolü var mı? Var. Cezasızlığın meşrulaştırılmasında medyanın rolü ve sorumluluğu büyük. Hoşa gitmeyen haberlerin örtülmesi ve haberlerde resmi devlet dili kullanılması. Resmi kurumların, polis veya jandarmanın verdiği bilgilerin hiç araştırılmadan aynen haberleştirilmesi. Bu alanda en çok rastlanan durumlar. Türkiye'de nasıl uygulanıyor? Türkiye'de insan hakkı ihlallerinin cezasız kalmasının arkasında yatan temel dinamik, yargı uygulayıcılarının kendilerini devleti ve dolayısıyla çoğu zaman da kamu görevlisi olan failleri korumakla görevli sanmaları. Bu durum özellikle bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrasında getirilen ve kamuoyunda bin dokuz yüz seksen iki Anayasası olarak bilinen anayasanın ruhuyla yakından ilgili. Mevcut anayasa devlet ve milleti ayrılmaz bir bütün olarak tanımlıyor ve temel insan hakları devletin üstün çıkarlarının altına yerleştiriliyor. Cezasızlık politikası Türkiye'de Hrant Dink, Rahip Santoro, Zirve Yayınevi cinayetleri gibi azınlık ve muhaliflere yönelik devlet bağlantılı suikastlerden toplantı ve gösteri yürüyüşleri sırasında sivillere yönelik cinayetlere, kolluk kuvvetlerinin orantısız güç kullanımından yolsuzluğa, kadın ve nefret cinayetlerinden çocuklara yönelik suçlara, asker ölümlerine, iş cinayetlerine, Roboski ve Suruç katliamlarına kadar çok geniş bir yelpazede uygulanıyor maalesef. Evet, şimdi bölge raporlarını izleyelim.
Cezasızlık, hak ihlallerinin yaşanmasında ve tekrar etmesinde en önemli faktörlerden birisidir. Örneğin Hatay'ın Antakya ilçesindeki gezi eylemleri sırasında yaşamını yitiren Ahmet Atakan'ın ölümüne ilişkin takipsizlik kararına yapılan itiraz da reddedildi.
Veya Muş Vartinis katliamı, bin dokuz yüz doksan üç yılında gerçekleşen katliamla ilgili Yargıtay birinci Ceza Dairesi aradan geçen beş yılın ardından dönemin ilçe komutanı hakkında verilen beraat kararını yine bozmuş oldu. Böylelikle beraat kararları onanmış oldu diğer kişiler bakımından.
Yani o da dokuz Kasım iki bin beş tarihinde Hakkari Şemdinli ilçesinde Umut Kitap Evi'nde düzenlenen bombalı saldırıyla ilgili olarak Astsubaylar Ali Kaya ve Özcan İldeniz ile Veysel Ateş hakkında Van bir Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülen davanın duruşması görüldü ve savcılık esas hakkındaki mütalasında delil yetersizliği gerekçesiyle bu sanıkların beraatini talep etti. Batman'da yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde yaralanan Suat Şahin'le ilgili e, savcılığın halen e, herhangi bir yaralama olayıyla ilgili bir soruşturma açmadığını, bunun aksine devletin koruma mekanizmasının devreye girdiğini ve Suat Şahin hakkında e, görevi yaptırmamak için direnme suçundan e, dava ve soruşturma açıldığını gördük.
Cemil Kırbayır bin dokuz yüz seksen kayıplarından ve bunun yargılamaları devam ederken dosya kapandı ve dos-, sonra Başbakanla Tayyip Erdoğan Başbakanken o dönem cumartesi annelerin yaptığı görüşme sonucu bu dosya meclis gündemine geldi ve İnsan Hakları Komisyonu kuruldu ve komisyon Cemil Kırbayır'ın devlet güçleri tarafından kaybedildiğini açıkça kitap haline getirerek kamuoyuna sundu ve bunu kabul etti. Suçunu ilk defa devlet bir kayıp olayında suçunu kabul etti. Kabul etmesine rağmen dosya yeniden açıldı ve açılırken de tekrar kapandı. Zaman aşımı gerekçe gösterilerek kapandı.
Mesela e, topluma mal olmuş bir olay Lice davası. E, iki bin on beş tarihinde açılıyor. yedi Aralık iki bin on sekiz e, tarihinde sanıklardan biri beraat ediyor. Bir tanesi de e, diğer sanık da hayatını kaybediyor. Dosya düşürülüyor. Şu anda Yargıtay'da dosya. Niçin peki İzmir'de? Çünkü e, dosya, e, ilk e, yargılanmaya başladığı yer Diyarbakır sekizinci dairede. Daha sonra e, kamu güvenliği nedeniyle Eskişehir'e götürüldü. Sonra da İz-, e, tekrar Diyarbakır ve İzmir. Böyle dolaşan bir durum söz konusu. Halbuki Lice olaylarını herkes biliyor. Oradaki e, bir sürü insan canını kaybetmişti, bir sürü ev yanmıştı. Ve bunu yönelik olarak suçlanan kişiler, e, hepsi, e, bazıları beraat etti, bir tanesi de ölüm nedeniyle düştü. Bu bir cezasızlık örneği.
Şimdi de genel bir değerlendirme.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres bir açıklama yaptı. Onun açıklamasına göre yani iki bin yirmi yılında geçen sene altmış iki gazetecinin görev başında öldürüldüğü söylendi. Söyledi daha doğrusu Genel Sekreter. Ayrıca son yıllarda bu bizim konumuz açısından çok önem taşıyor. Son yıllarda yolsuzluk ve insan hakları ihlallerini araştırırken öldürülen gazetecilerin sayısında bir artışın olduğuna dikkat çekti. E, gazetecilere yönelik işlenen her on suçtan dokuzunun cezasız kaldığını belirten Genel Sekreter, gazetecilerin işlerini yaparken e, kaçırılma, sindirme ve işkence gibi tehditlerle karşı karşıya kaldığını işaret ederek taraf devletleri, Birleşmiş Milletler'in üyesi olan, sözleşmelere taraf olan devletleri gazetecilere yönelik suçları soruşturma ve cezasız bırakmama konusunda daha aktif olmalarını e, istedi. Böyle bir çağrı yaptı. Giderek artan hak ihlallerinin e, bu şekilde yoğun biçimde devam etmesinin elbette ekonomik, sosyal, siyasal e, pek çok e, faktörden etkilendiğini biliyoruz. Ama cezasızlık olgusu bu ihlallerin devamlılığında çok asli bir e, rol oynuyor. Bu bakımdan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in e, yaptığı bu devletlere yönelik yaptığı bu çağrıyı biz de bu program vesilesiyle bir kez daha e, yinelemiş olalım. E, umarım bazı kulaklar bunu duyar ve ihlallerin e, devamlılığı konusunda e, bir e, iyimser gelişme, olumlu gelişme yaşanabilir.